Merhaba arkadaşlar, bugün kardeşimin saçı ve benim saçımı da düzenleme yapacağız. Süsleyeceğiz, güzelleştireceğiz. Başlayalım. Kardeşimin saçını ilk önce saçacağım. Kardeşim verir misin? Lina vermediği için öbür fırçası alıyorum. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar öbür fırçası aldım. Ben yapayım, Lina oynayabilir arkadaşlar onunla. Bağırma kardeşim. Ve tarıyoruz. Hayır, acıtmayacağım. Arkadaşlar ben kendi saçımı yapayım o zaman. Ben de Lina'nınki gibi benim saçımı da çok kısaltmıyorum çünkü kısa. Kitaplarımı da tarıyorum özellikle. Benim saçım kısa olduğu için daha çok bir şeyler yapamam. Toka takacağım, tarayacağım. Sonra da ayakkabımı biraz temizleyeceğim, böyle üstüne sileceğim. Ve onu da giyip ben süslenmiş olacağım. Kardeşim de ikini de yapacağız. Bence yeter. Ben de tarayayım. Arkadaşlar yeter. Bunları buraya koyayım. Şimdi arkadaşlar ben takacağım tokayı iki tane, dört tane getirdim. İki kardeşime, iki bana. Şöyle göstereyim. Bir tane şöyle kelebekli var. Bunu kardeşime getirdim. Kelebekli sever. Yıldızı var. Hiç bilmiyorum kime getirdiğimi. Ve çiçek ve bu var. Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi takılanlarına göre bakacağım. Çünkü mesela bu bilmiyorum olur mu? Bunu da bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bunun ismini bilmiyorum ama bu olur mu hiç bilmiyorum. Bakalım. Hayır arkadaşlar bu olmaz. Bu da kardeşimmiş. O zaman ben ikisini. İkisini de.
Budak vardı.
Onu mu sevdin sen? Takalım.
Utak utak. Bu utak ya.
Oldu mu arkadaşlar? Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sevsin.
Bak bu
Aa bak sen de burada. Bakın. Senin de var. Bak bu da senin. Evet arkadaşlar kardeşiminkileri ona verdim. Şimdi elimden kaydı. Şöyle inatayım şuraya. Açtım. Arkadaşlar çok bol oldu. Saçımdan da şey yaparken çok sular geliyor galiba. Arkadaşlar tamam yaptım. Kardeşim onu. Ayaklarını temizleyip biraz. Çok istiyorsun.
Önüme gelmesinler taktım. Önüme geliyorlar ama olsun. Bir tane alıyorum arkadaşlar. İsraf etmiyorum. Yeter. Şuralarını bunlarla ben okula gidiyorum ama evde giyiyorum. Çünkü annem okuldan gelince bunları yıkıyor. Yıkadığına göre ben siliyorum. Çünkü biraz kalmış. Arkadaşlar korona döneminde ben okula gittim. Size söyledim, 2 gün gidiyorum. Ve ben bugün okula gittim. Böyle silmeme gerek yok. Arkadaşlar bu burada dursun. Ben şu tokayı bir daha takacağım. Buradan geliyormuş. Oh. İnşallah olmuştur. Ve ayakkabılarımı giyiyorum. Ne yapıyorsun? Ayakkabılarımı giyerken şöyle sıkıyorum. Tamamdır. Şimdi kardeşimin ayakkabılarını aynı mendille siliyorum. Ne oluyor? Ne sen mi yapıyorsun? Tamamdır. Pırıl pırıl arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen öbür videolarımı da abone olmayı unutmayın. Çok da bir ses çıkmıyor arkadaşlar. Maalesef çıkmadı. Şimdi gel ayakkabılarını giyelim. Giyelim mi? Bunları giyelim mi? Arkadaşlar ayakkabılar şöyle dur arkadaşlar göstereyim. Göstermeyin anlamayın. Şöyle. Buradan. Benimkileri öldürmedim. Ama görmüşsünüzdür. Uzaktan da olsa. Küçük mü geldi yoksa Lina? Heh, oldu arkadaşlar. Onun saçını, senin saçını tarayalım mı? Sen de böyle takmak ister misin? Arkadaşlar siz de okula gidiyor musunuz? Yorumlara yazabilirsiniz.
O zaman sıkı mı sıkalım?
Hadi ben
O zaman sık saçıma sen.
Acıkıyor.
Arkadaşlar inşallah düz giydirmişimdir. Göremedim. Bakayım. Ya bana. Arkadaşlar ters giydirmişim. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz. Goodbye.
Goodbye.